Ah çilekeş hayat. Zamanın sana oyun oynadığı yetmedi mi? Ya anlamadığın cezalar, çektiğin cefalar yetmedi mi? Ne hayallerle, kim bilir ne duygularla açmıştın gözünü dünyaya. Çilekeş bir hayat işte. O zalim yıllar çok erken oyun oynadı sana. Belli ki dileklerin, umutların vardı. Bir rüzgar çıktı bir anda, hepsi uçtu, gitti, yok oldu bir anda. Ne çabuk vazgeçtin hayatından. Çilekeş bir hayat işte. Ah çilekeş hayat, soran olmadı bu halin ne diye. Bir anda yük bindi belime. Taşıyabilir misin diye düşünen olmadı. Yılmadan, tükenmeden didindin durdun. Seni tüketen tek şey sevdiklerindi. Çilekeş bir hayat işte. Sen başını dik tutmaya çalıştıkça vurdular beline, ezmeye çalıştılar. Anlayamadılar seni, ne çektiğini. Günler geçtikçe aklar düştü saçlarına. Aynaya her baktığında yaşayamadığın, doyamadığın hayatın, her geçen günün ölüme yaklaştığını anlayamadın bile. Çilekeş bir hayat işte bizimkisi.
Kendine ait bir mutluluk dünyasında kayboldun. Hep geçmişi andın. Geleceği bir türlü tadamadın. Yanında seni anlayan yoktu. Seni anlayanlar da sana çok uzaktı. Öyle ki elini uzattığında tutacak bir el bulamadın. Dokunacak kadar hissedeceğin birini bulamadın. Keşke, keşke yüreğine alsaydın beni. Hissetseydin sana olan sevgimi. Hıçkırıklara boğulmazdın inan. Değer verip kıymetini bilseydin. Çilekeş bir hayat işte. Çilekeş bir hayat bizimkisi. Şiir Mert Can. Seslendiren Sernil Destina.